Ya Allah aşkına bir gün televizyonu açın yirmi dört saat. Bak nasıl operasyon yapıyorlar. Nasıl algı operasyonu yapıyorlar. Sistematik olarak. Bu faiz reklamları sürekli evirip çevirip tekrar gündeme getiriliyor. Sürekli. Alışıyorsun. Kurbanın en sonuna gidiyorsun. Kredi kartından faizden kesiyorsun. Doğru mu? Ümrene kredi kartından gidiyorsun. Haccına faizden gidiyorsun. Ya Diyanet'in hesaplarından Sayıştay yüz doksan yedi bin lira faiz çıkarmadı mı?
Evet.
Çıkardı. E ben bir şey daha söyleyeyim. Yani bu bankaya parası olup da faize bulaşmayan mümkün mü? Yani Diyanet şimdi hacılardan paraları topluyor ya, o bankalara koyuyor. Onlar onlar oraya yatırıyor mu böyle? Yani üzerini okşuyor, büyütüyor mu? Nasıl yapıyor onu? Onu günlük kullanıyor sürekli. Faizle satıyor. Kime? Devlete. Sürekli fonlama yapıyor. İç borçlanma senetlerini, tahvil, bono vesaire. Buralarda kullanıyor. Şimdi şu iddia ettikleri sürekli Sayın Bakan'ın çıkıp da işte efendime söyleyeyim Türkiye'de şey eksikliği var. Tasarruf eksikliği var. yüzde on dört tasarruf eksikliği var. Ne diyor biliyor musunuz? Çalışanlar siz biraz daha kesin, getirin bankaya koyun. Bankada bunları faiz olarak kullansın. Tekrar size versin. Bunu söylüyor. Şu anda yapılan da bu. Bu bir fonlama, bankaları fonlamadır. O bireysel emeklilik sisteminden tutun. Bireysel emeklilik sistemi rezilliktir ya. Ya sen zaten diyorsun ki adama, halkına, vatandaşına diyorsun ki bak ben sana bir maaş veriyorum yetmiyor. Şimdi sen biraz daha tasarruf et, getir bunu bankaya koy. Öyle mi? Sana bir maaş daha vereceğim. on sene duracaksın buraya. Yüzde seksen bu halkın zaten öyle duramayacağını biliyor. Döndürmenin peşinde. Bu borca dayalı para sistemi çark dönecek. Çark, borçların sürekli ödenebilmez, ödene, ödenebilmesi gerekiyor. Bir tıkandığı an olay bitti. Ödenemediği an olay bitti. Dolardan çıkalım. E çıkalım da T L benim devletimin değil ki. T L milletin devletinin değil ki.